Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın 132. mektubuyla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhan olan Allah'ın ismiyle tam bir ihlas, muhabbet ve arzu ile yazmış ve göndermiş olduğunuz mektup ulaştı. Muvaffakiyetiniz için dua edildi. Malum olduğu üzere Hak Celle ve Ala Hazretleri namazı kılınız ayeti celilesiyle namaz için emretmiş olduğu gibi, ey iman edenler Allah'ı zikrediniz ayeti kerimesiyle de zikir için emir buyurmuştur. İtaat edenler sevaba etmeyenlerin ise ceza ve azaba müstahak olacakları Cenab-ı Hakk'ın ilahi vaad ve vaidinin gereğidir. Mevlam cümlemizin nefs ve şeytana, heva ve hevese mahrum buyurmasın. Ahiret gibi bir istikbalini temine muvaffak buyursun. Amin. Yüce Kadiri yoluna kabulünüzü ve icap eden zikrinizi istemişsiniz. Evvela şurasını beyan edelim ki, yüce tarikatın herhangi biri olursa olsun, esas ve temeli dinin aslı yani şeriattır. Bir insanın sözünü ve fiilini dinin aslına uygun hale getirmezse tarikatta feyiz alamayacağı şüphesizdir. Doktorun ilacını kullanıp perhize riayet etmeyen bir hasta gibi olur. Dinin zahirine riayet etmekle birlikte Yüce Kadiri tarikatına giren din kardeşimiz günlük olarak 100 defa Estağfirullah, 500 kadar La ilahe illallah, 100 kadar Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi ve sellim ve namazdan sonra yani 5 vakit akabinde Ayet-el Kürsi, Fatiha ve 3 İhlas-ı Şerif okuyup sevabını Efendimiz Hazretleri ile al ve ashabının tarikat önderlerinin temiz ruhlarına hediye etmelidir. İşte bu şekilde sizi kabul ettim. Cenab-ı Hak kabul buyursun. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda tarikattan önce asıl olanın kişinin dinin özü olan şeriata, dinin zahir boyutuna uygun bir şekilde yaşaması olduğunu izah ettiler. Dinin zahirine uymakta sıkıntı yaşayan kimselerin tarikattan feyz alamayacaklarını izah ettiler. Yine bir maneviyat erinin intisabından sonra ve üstadının telkin ettiği bütün vazifeleri eksiksiz yerine getirmesi gerektiğinde dem vurdular. Yine birçok mektubunda olduğu gibi bu mektubunun sonunu da dua cümleleriyle süsleyerek bitirmiş oldular. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.